Arkadaşlar yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13 Mayıs saat 10.52, 52 dakika olmuş borsa açılalı, 0.34 eksideyiz. Sabahleyin Mehmet Şimşek'in kamuda tasarruf programı açıklamaları vardı biliyorsunuz. Kamuda da tasarruf etmeye karar verilmiş. Bu tasarrufların da tabii ki mutlaka ekonomiye olumlu yansımalarını göreceğiz diye ümit ediyoruz, arzuluyoruz arkadaşlar. Borsamız 0.33 ekside 0.34, 10.185 puandayız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi EMA kontrollerimizi yapıyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz. Bu arada Buy and Sell Signal stratejimize göre şu saniye itibariyle sinyal 2'ye düşmüş durumdayız. Haberiniz olsun arkadaşlar. 5 günlük EMA'mızın altında kapatmıştık Cuma günü biliyorsunuz. Ancak yine de oranın fiyat etiketini yapıştıralım. 10.217'de 5 günlük EMA'mızın altına gelmiş olduk. Ve şu an 9 günlük EMA'mız bizi tutuyor ve görüyorsunuz oraya bir tane wick bırakmışız arkadaşlar. O wick ya da 9 günlük EMA'mız şu anlık şu saliseye özgü bizi tutuyor. Burası da tutmayacak olursa da 10.000'lerde görüşeceğiz. 10.000'lerde bizi tutmayacak olursa EMA 21'e şu kırmızı olan 9.935 puana doğru yol almamız mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bu bağlamda borsamızı takip ediyoruz. Hemen saatlik grafikte biliyorsunuz bir megafon formasyonu içerisinde hareket ediyorduk. O megafonu göstereyim ben size. Buyurun arkadaşlar, şu ekranda gördüğümüz megafon içerisinde hareket ederken tabii ki burada mini bir, yani bu saatlik grafik arkadaşlar, çok büyük bir grafikten bahsetmiyorum. Bir ikili tepemiz söz konusuydu. Bu ikili tepemizin hedefi de aşağı yukarı 10.000 puandı. Bir önceki videolarımda bundan bahsetmiştim size, söylemiştim, hatırlarsınız. Yani bu arada borsadaki o büyük volatiliteyi fark etmemek de mümkün değil arkadaşlar. Görüyor musunuz? Az önce neredeyse artıya geçmek üzereydi. Oradan 0.10 eksiye geldi tekrar. Yani inanılmaz bir volatilite var. Yani hemen şu bankacılık hisselerine bir bakmak istiyorum. Bankaların hepsi eksi. En çok da Halkbank'ın eksi olduğunu görüyorsunuz zaten. Yani bu neyin volatilitesi, ne yapmaya çalışıyorlar? Daha doğrusu bir şey yapmaya çalışıyorlar da arkadaşlar. Yani üzerinde oyun oynuyorlar borsanın da, başka bir şey değil. Söyleyecek de bir şey bulamıyorum açıkçası. Yani bu kadar volatilite gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Borsası XU100'ü diyorsunuz ama maalesef deli bir volatilite var. Yani bazı hisselere bakıyorum şurada dakikalar içerisinde o kadar büyük hareketler yapıyorlar ki. Yani bunları denetleyen de yok, üzerine giden de yok, sen ne yapıyorsun kardeşim diyen de yok. Örneğin yani şu Arase hissesi arkadaşlar, adam tavan yapıyor, tavandan eksi 3 kapatıyor, oradan artı 5'e gidiyor. Hiç kimse ya ne oluyor bu hissede, bu tahtada kim neler yapıyor diye bir üzerine giden yok, bir açıklama yapan yok, bir şunlara ceza kesen yok. İnanın anlayabilmiş durumda değilim arkadaşlar ya. Bu kadar sahipsiz, ne bileyim ya, bir şey de söylemek istemiyorum ama maalesef çok üzgünüm arkadaşlar. Yani bazı hisselerde olanlara kesinlikle anlam yükleyebilmek imkansız gibi geliyor bana. Neyse fazla da konuşmayayım ben. Başıma iş açmayayım diye düşünüyorum. Buyurun Sasa hissemize, yani sigarayı bıraktık o parayla yatırım yapmış olduğumuz Sasa hissesine bakalım arkadaşlar. Sasa'nın 45.14 üzerinde durabilmesi gerekiyordu. Henüz duramıyor. Eğer burada duramayacak olursa da 43 liraları 42.80'lere, 43 liraları, 42.80'leri hedefleyebilir mi? Tabii ki hedefleyebilir. 42'leri hatta 41.50'leri hedefleyebilir mi? Mümkündür arkadaşlar. Ancak oralara gelecek olursa da ben şahsen birkaç karar alabilmeyi düşünüyorum, hayal ediyorum. Sasa hissesinde ancak öyle bir şey yapacak olursam size bildiririm diye düşünüyorum. Bu videoda portföyümden çıkardığım bir hisseyi daha size açıklayacağım. Ancak rakamlarını da vereceğim. Ben geçen hafta aslında çıkarmıştım onu. Ancak hissenin düşeceğine dair pek bir fikir gelişmediği, belirmediği için kafamda, o yüzden sizlerle paylaşmamıştım. Ancak bugün o hisseyi paylaşacağım ama tekrar alacağım ben o hisseyi geri. O yüzden arkadaşlar çok da emin bir şeyler söylememekle birlikte bazı rakamlar vereceğim. O rakamlar bağlamında o hissemizi takip edeceğiz. Bugün pazartesi, tabii ki sigara yatırımı yaptığımız paranın banka hesabını gösterme zamanı. Buyurun arkadaşlar, hemen ben o hesabı göstereyim size. Bugün itibariyle 304 lot Sasa hissemiz oldu. Maliyet 41.28'e gelmiş ve 13.600 TL'likte sigarayı bıraktığımız parayla yatırımımızı yapmış olduk arkadaşlar. Şu da benim her gün tek tek böyle çocuk gibi işlediğim ve sevindiğim tablo. Yine 200 liralık 5 lot Sasa hissesi aldık. Buyurun arkadaşlar, bu tabloda ekranda. Hedefimiz neydi? 3 sene içerisinde bu parayla, yani sigarayı bıraktığınız parayla bir arabaya da güzel bir motor alabilmek. Günün kötü hisselerinden, yani uzun süredir en güzel hisselerinden birisiydi. Buyurun, şu an %3 ekside hareketine devam ediyor. Vesbe hissesine bir bakmak istedim. Yani sırf çok fazla, çünkü gördüğünüz tablodaki en fazla eksi olan hisse olduğu için bakmak istedim sadece, başka bir şey değil. Buyurun arkadaşlar, 23.10'a düşmüş, %3 ekside. Oranın EMA'larını hemen düzeltmem gerekiyor. EMA'lar evet düzgünmüş, yeni bakmışım zaten ben buna. 22-28 üzerinde kalması gerekiyor. Orada da EMA 21'imiz var gördüğünüz gibi. Orayı kıracak olursa da ama ondan önce ben şuraya bir tane gördüğünüz gibi kanal attım arkadaşlar kendi çapımda. Çok matah geçerliliği olan bir kanaldan bahsetmemekle birlikte. Saatlikle attım ben bu kanalı. Yine buranın dibi 22.36'lara, 22.40'lara diyeyim ben, denk geliyor arkadaşlar. Bu bağlamda Vesbe hissesini takip edeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi hisse zirvelerde yer alıyor. Zaten borsamız da zirvelere yakın. Bu da zirvelere yakın. Demek ki borsamızla gayet uyumlu hareketler içerisinde olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Vesbe hissemizin bu bağlamda takip edeceğiz. Uzun süredir güzel kazandırınca bugün demek ki birazını geri alayım demeye karar verdi. Bu bağlamda bakalım, takip edeceğiz Vesbe hissemizi. Çok aşırı, yani eksi 3'e rağmen çok aşırı bir bozulma var mı? Hayır, yok arkadaşlar, öyle deli bir bozulmadan bahsetmiyoruz açıkçası. Yine Aygaz gördüğünüz gibi %1.17 ekside. Benim Aygaz'da takip ettiğim tek bir rakam var. 194.80. 194.80 üzerinde Aygaz canımdır. 194 altında kesinlikle sevdiğim bir evlat değildir. Onu söylemek istiyorum Aygaz hissesi için. Peki benim portföyümden çıkardığım hisse neymiş? Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, geçici bir çıkarış bu. Yani Şu aşamadan sonra en yakından takip edeceğim durum bu hissemizde. Buyurun hemen ismini vereyim. Turkcell arkadaşlar. En yakından takip edeceğim şey bu hissemizde bilançosu. Yani 3 aylık bilançosu olacaktır. Buyurun ekranda kabaca temel değerleri var hissemizin. Hocam neyi baz alıyoruz bundan sonra ya da siz neyi baz alacaksınız bundan sonra bu hissemizde diyecek olursanız ekranda görmüş olduğunuz şu yükselen regresyon trendinin tepesini aşıp aşamayacağı arkadaşlar. Yani şu regresyon trendinden bahsediyorum. Bunun tepesini aşıp aşamayacağı. Eğer orayı aşacak olursa hedefimiz 88.55 olmakla birlikte yükselen regresyon trendimizin tam tepe noktasının rakamını vereyim ben size arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar, tam o nokta 85.55. Yani bundan sonra benim nazarımda Turkcell 85 üzerinde güzeldir. 85 üzerinde olamazsa, orada kalmayı beceremezse benim için kötüdür arkadaşlar. Peki sattınız hocam, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Kendi kendime sorup kendi kendime cevap veriyorum. Ne güzel değil mi? Eğer aşağılarda buyurun arkadaşlar 78 TL var. Ama tekrar söylüyorum. Bundan sonra ilk bakacağım şey bu 78 TL değil de ve aynı zamanda 78.65'te şuradaki kırmızı EMA 21'imiz var. Yani 78 rakamlar benim tekrar harekete geçebileceğim, yani 78 rakamlar benim tekrar harekete geçebileceğim rakamlar olmakla birlikte bu ikinci sırada olup birinci sırada Turkcell'de bakacağım şeyin kesinlikle 3 aylık bilançosu olacağını da özellikle belirtmek istiyorum. Bilançoya yönelik hocam çok büyük korkular yaşıyor musunuz? Pek yaşamıyorum arkadaşlar. Yani benim 200 liralık faturamın 600 lira olduğunu düşünürseniz Turkcell'in öyle çok büyük, çok kötü bir bilanço getirmemesi lazım. Ancak tabii şirketi yemişler mi, yememişler mi, ne yapmışlar, kime güveneceğiz, kime güvenmeyeceğiz bu zamanda bilemediğimiz için de kesin yorumlarda da kesin kat'i kanaatlerimi beyan etmekte de yani imtina ettiğimi söylemek istiyorum açıkçası. Ama tekrar söylüyorum, 78 rakamlar iyi, güzel, hoş olmakla birlikte öncelikle bilançosuna bir bakmak istiyorum Turkcell'in. Aynı Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi benim sizlerle ileri yönelik yatırım yaptığımı paylaştığım 4 tane hissem vardı. Türk Hava Yolları biliyorsunuz, Turkcell, AG Hol ve Vesbe vardı arkadaşlar. Dolayısıyla Türk Hava Yolları ve Turkcell'le vedalaştığımı size söylemiş oldum. Bundan sonra elimde sizlerle paylaştığım sadece AG Hol ve Vesbe hissem kalmış oldu. Bunlardan birini daha takip ediyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Herhangi bir karar, ciddi bir karar alacak olursam da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Borsamız 0.09 eksi de bulunuyor şu dakika itibariyle. Turkcell'i daha detaylı da paylaşmama gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Yani 12 aylık bilançosunda fikirlerimi zaten mutlaka bir videoda söylemişimdir, paylaşmışımdır sizlerle arkadaşlar. O bakımdan çok fazla da ayrıntıya girmek istemiyorum açıkçası. Projemize yani finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine yeni giren Ereğli'ye bir bakalım mı? Buyurun. Ereğli'de 47-44 rakamı çok önemliydi arkadaşlar ve şu salise itibariyle Ereğli'de 47-56 fiyat hareketinde, yani 47-44'ün üzerine çıkmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hafta sonu cumartesi bir video çektim bu tarafa ve aynı zamanda da Ereğli'nin projeme dahil edildiği videomu hatırlarsınız. Ve dün arkadaşlar katıl tarafına bir video çektim. Orada da elimden geldiğince detayları açıklamaya çalıştım, rakamları vermeye çalıştım. O rakamlar bağlamında arzu ederseniz Ereğli'yi de takip edebilirsiniz. Yani fikirlerimi, düşüncelerimi bundan sonrası için oradan öğrenebilirsiniz arzu ederseniz. Şu önümde görünen listede fazla eksi olduğu için yani Enerya 1.58 eksiye gelmiş. Hemen ona bakmak istedim açıkçası. Şu şekilde EMA'larını atacak olursam sadece EMA 21'ini kontrol ediyorum, takip ediyorum ben bu hissenin arkadaşlar. Şöyle iyice de büyüteyim şurayı. EMA 21 nerede bulunuyor? 168 rakamında. Yani 168'in altına gelmemesi lazım Enerya hissesinin. Şu an itibariyle 168, 20 tam o noktaya geldi oralarda. Yalnız şöyle büyük resimden bakacak olursak şu grafiği beğeniyorum arkadaşlar. Hiç fena durmuyor bu grafik ancak takip edeceğiz, bakacağız. Yani günlük EMA 21'in altına gidecek mi? Şurada 165.80 var. Buranın altına gidecek mi, gitmeyecek mi? Bu grafiği takip etmemiz gerekiyor açıkçası Enerya hissesinde. Ancak tabii spekülatif, sığ arkadaşlar. Her an yani sizlere kazandırmamak için her şeyi yapacak olan tahtalar bunlar. Yani çok güvenebileceğiniz, güven veren tahtalar değil. Siz satarsınız ondan sonra gider. Ha, siz sattınız, ben sattım da mı gitti de? Evet arkadaşlar, siz satınca gider. Yani bu adamlar yaparlar mı? Bu adamlar tek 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 böyle secere tutarlar, liste tutarlar, insan listesi tutarlar. Her türlü şeyi yaparlar. O yüzden son derece güvenebileceğiniz hisseler olduğundan bahsetmiyorum ben. Ancak şu grafiğin mükemmelliğinden bahsediyorum. Grafiğin güzelliğinden bahsediyorum. Başka da bir şey değil açıkçası. Aynı bu kötü sözlerimi söyleyebileceğim bir başka hisse de şu Göltaş arkadaşlar. Buyurun yani. Hissenin FK'sını görüyorsunuz. PDDD'sini görüyorsunuz. Karını sermayesini görüyorsunuz. Ama adamlar ne yapıyor? Kardeşim siz kazanmayacaksınız. Siz sadece vereceksiniz. Hep biz kazanacağız diyen bir tahtacı. Yani neyse artık kim yönetiyorsa bu hisseyi, kim bu hisseyle ilgili hareketlerde bulunuyorsa o kişiye söylüyorum ben. Yani kötü söz de söylemek istemiyorum. Ancak maalesef adam diyor ki siz kazanmayacaksınız. Hep biz kazanacağız. Yani buralarda birileri para alıp birileri para verecekse siz veren olacaksınız, biz alan olacağız diye tahtacı. Neyse arkadaşlar, çok da bir şey söylemek istemiyorum. Şurada gördüğünüz aqua renkli ben düşen çizgimi çizdim. Bundan sonra bu düşeni kırması için bekleyeceğim, dua edeceğim. 447. Ha, bu arada arkadaşlar Gold hissesi benim elimde var mı? Bir lot bile yok ancak yatırımcılar adına kızıyorum. Başka bir şey değil arkadaşlar. 447'de 50 günlük eması var ve aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar bir gap bırakmıştı beyefendi zamanında. O gap'i kapatır mı kapatmaz mı neyse. Ama şunu söyleyeyim, yani bu gaplere kadar bu hisseyi indirecek olurlarsa eğer, şuradaki gap'ten bahsediyorum arkadaşlar. Yani burası 400'lerin başına tekabül ediyor. Ben şimdiden söyleyeyim, bu hisse 400'lerin başına, yani 400, 410, 420 buralara getirecek olurlarsa ben piyasaya da bakmadan, xu100'e de bakmadan elimde dediğim gibi şu an bir lot olmamasına rağmen o bölgeden yatırım yapmayı kesinlikle düşünürüm. Onu söyleyeyim size. Yani bunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle takip etmemiz gereken seviye 509.50, EMA 21 ve aynı zamanda 529.50, 509.50 iki tane rakam vereyim. Yukarıda bu rakamları takip etmemiz gerekiyor Göltaş hissesinde.
Tüpraş'a bakmak istiyorum. Tüpraş'ta takip etmemiz gereken tek bir rakam var arkadaşlar. Başka hiçbir rakama gerek yok. 188.60. 188.60 EMA 21'imiz bizim. Orayı kıracak olursa 178.40'larda görüşebilir miyiz? Evet, görüşebiliriz Tüpraş hissemizde dediğim gibi ama bugün itibariyle sadece 188.60'ı takip etmemiz yeterli olacaktır bu hissede. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Projeye girmeye aday iki tane daha hissemiz var. Onları yakından takip ediyorum. Tabii video sıralamasını yetiştirme olayları da var. Yani yetiştirir miyim, yetiştiremez miyim? Şu an itibariyle kafamda belirmiş bazı şeyler olmakla birlikte iki tane projeye girme aday hissem var. Bir tane de yarıya düşme ya da çıkma, yani geçici süreliğine çıkma adayım var. Onu daha önce de söylemiştim size. Bakalım, takip ediyorum. Hayırlısı arkadaşlar, yani alırız projeye düşer. Yani almayız çıkar, bilemeyiz. Orasını bilemeyiz. Yani hisselerin düşeceklerini çıkacaklarını biz bilememekle birlikte. Şimdi bakın aradan kaç dakika geçti. Borsa bir anda 0.35 artıya gitmiş durumda arkadaşlar. Gerçekten de kedinin fareyle oynadığı gibi koca borsayla oynuyorlar mı? Evet, oynuyorlar. Takip ediyoruz. Hayırlısı bakalım, bizim işimiz takip etmek, başka bir şey değil. Bakın şimdi arkadaşlar, ben bu videoyla portföyümden Turkcell'i çıkardığımı söyledim ve aşağılarda bir yerlerde, yani bilançosunu görmek istedim ama aşağılarda bir yerlerde özellikle amacımın buluşmak olduğunu, tekrar buluşmak olduğunu sizlere söyledim. Ancak bakın borsa bir anda 0.35 artıya gitti. Yani bu borsanın bir yönü yok şu an itibariyle. Aşağıda gelebilir, yukarıda çıkabilir. Dolayısıyla her iki yönlü plan yapmak durumundayız arkadaşlar. Bu bağlamda Turkcell diyelim ki aşağılara düşmedi. Yani düşmek zorunda mı? Hayır, düşmeyebilir, yukarı gidebilir. O vakit takip edeceğiniz rakam 85 üzeridir arkadaşlar. Ve aynı zamanda şurası 88.55'tir. Yani 85 üzerine oturursa mesela örnek veriyorum tamamıyla ben sattığımın yarısını yerine koyabilirim. 88.55 üzerine oturursa diğer yarısını da yerine koymak suretiyle hissemde 99.10 rakamını hedefini bekleyebilirim. Yani dolayısıyla iki yönlü düşünmek, iki yönlü hareket edebilmek lazım arkadaşlar. Bunu edemiyorsak borsada işimiz kesinlikle çok zordur, onu söyleyeyim ben size. Bu arada hemen şurada portföyümün %10'uyla yer almıştı ve maliyetim 63.32 idi. Bunları da bir temizleyeyim hemen şuradan. Buyurun arkadaşlar, bu işi de halletmiş oldum. Borsamız 0.28 artıya geldi. Yani hareketliliği, volatiliteyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir gözüm de inanın orada insan karar almakta. Yani benim gibi borsanın başında akşama kadar oturan insanların karar alma süreçlerinin çok zor olduğu günler bunlar. İşin doğrusu, işin açıkçası. Yani şu günlerde ben 8 saat mesaisi olup da şu an mesaide olup borsaya hiç bakmamayı tercih edebilir miydim? Kesinlikle edebilirdim. Tabii ki böyle başında oturuyorsanız da mutlaka yanlış kararlar da alabiliyorsunuz. Yani illa başında oturunca güzel şeyler yapacaksınız, doğru şeyler yapacaksınız diye bir şey yok. Kesinlikle yanlış kararlar da alabilirsiniz. Buna sebebiyet de verebilir. Yani boş olmak, borsanın başında olmak sürekli buna da sebebiyet verir. Bunu da kesinlikle göz ardı etmemek lazım.
Şu Aksen'e bakmıyordum bir süredir. Arzu ederseniz o hisseye de şöyle bir göz gezdirelim. Onunla ilgili tek bir rakam vereceğim ben size. Bugün itibariyle 40 TL üzerinde Aksen güzeldir. 40 TL üzerinde duramazsa Aksen kötüdür demekle birlikte neyi takip edeceğiz? Bilançoyu arkadaşlar. Yani bilançosuna yönelik de umutlar barındırıyorum. Ama ben ne umutları ne hisselerde barındırmıştım. Gelen bilançoları görüyorsunuz. Yani hepsi perişan oldular birçoğu. Ancak şu gördüğünüz mükemmel harika üçgeni arkadaşlar yukarı kırdık. Dolayısıyla bu üçgen üzerinde kaldığımız sürece, içerisinde tekrar girmediğimiz sürece Aksen hissesi güzeldir arkadaşlar. Yukarıda 42.54, yani Fibo %61'e denk geliyor. 42.54 hedefimiz var. O hedefi takip edeceğiz ama dediğimiz gibi bir aklımız bir gözümüz de bilançosunda olacak Aksen hissemizin. Yeni halka arz Lilak arkadaşlar. Ben ikinci gün %4 müydü neydi hisseyi sattım. Buyurun taban olmuş. Ve Koton dün yani cuma günü birinci gün tavandı, ben sattım ve hisse bugün taban, yani geçmiş olsun. Herhalde halka arz işi tekrar bitiyor gibi bir izlenimler var arkadaşlar. Yani Lilak ve Koton yatırımcılarına şu an için üzgün olduğumu bildiriyorum. Buradan tekrar alıp yukarı götürürlerse bu tamamıyla spekülatif ya da manipülatif bir hareket olacaktır. Benim için bu hisseler bundan sonra zıvanadan çıkmıştır, yoldan çıkmıştır. Uzun bir süre benim bulaşabileceğim hisseler olma kategorisinin dışına çıkmışlardır. Dolayısıyla bu hisseleri ne yapabiliriz? Alt listeye alabiliriz arkadaşlar. İşte halka arz süreçlerinde benim takip ettiğim şeylerden birisi de ne biliyor musunuz? Geri alım programları var mı yok mu? Ve son zamanlardaki halka arzların hemen hemen hiçbirinde arkadaşlar öyle ciddi bir hisseyi istikrarlı tutma ya da geri alıma dair bir program söz konusu değil. Onu özellikle size belirtmek istiyorum. Dolayısıyla yani Lilak da öyleydi. Yani bundan sonra gelecek halka arzlar da öyle. Yani ciddi bir halka arz rakamının altına gelirse şirket tarafından yapılacak hamlelere dair çok ciddi böyle açıklamalar ya da şeyler yok dikkat ederseniz. Bir planlamalar yok. O yüzden arkadaşlar halka arzlarda bundan sonra herhalde biraz daha fazla dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Borsamızda 0.20 artıya gelmiş. Yani çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum ben. Yarın salı günü normal benim rutin canlı yayınlarımın pazar, salı ve perşembe olacağını söylemiştim. Bu hafta canlı yayınlara geri dönüş yapacağım. Yani yarın ben tekrar bir canlı yayınla başlayacağım arkadaşlar. Ancak acaba diyorum o canlı yayını... Peki arkadaşlar şimdi düşündüm taşındım. Yarın yapacağım canlı yayın isterseniz geçen hafta canlı yayın yapmadığım için bugüne çekelim. Ve bugün ben duyurularını yapayım. Akşamleyin saat 8'de canlı yayında burada buluşalım. Bir aksilik olmazsa, büyük bir aksilik olmazsa. Peki o zaman bu videoyu da fazla uzatmayayım ben. Son bir kez xu100'e şöyle saatlik grafikte bakalım. 0.13 artıda seyrediyoruz. Ve şu rakamlar bağlamında da borsamızı takip ediyoruz. Hayırlısı bakalım. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlı. Eğer tam tersi olacaksa da kayıplarınızın az olduğu bir gün diliyorum. Marmaris'ten sevgiler, saygılar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Az önce gördüm eksik Fener'i aldı dedim sana. Almadım. Buyur başına gelen abi ya. Buyur ya. 15 dakikada 92'den 98'e geliyor abi hisse ya. Abi grafik her türlü muhteşem. Her türlü güzel oldu ya. Delireceğim ya bu Fener'den ben.